Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar size bit pazarından alıp ve tamir ettiğim cihazları göstereceğim. Yani alıp tamir ettiğim hazır durumda olan cihazlar. İlk olarak bu cihazdan başlayayım arkadaşlar. Bu cihaz L G V on. Ee, yüz elli T L'ye almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Ee, cihazda kısa devre problemi vardı arkadaşlar. Açılıp kapanıyordu. Bu cihazda yaptığım tek işlem cihazı söküp tinerle temizlemek oldu. Gayet iyi bir cihaz. Şu an yani piyasa değeri dokuz yüz ile bin iki yüz lira arası. dört gigabayt RAM'i, altmış dört gigabayt hafızası var. Bu almış olduğum birinci cihaz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu ise E yedi arkadaşlar. Bu cihazı aldım, e, pazardan. E, çalışıp çalışmadığını yine her zamanki gibi bilmiyordum tabii ki. Şans eseri aldık. Cihazı aldığım adam bana sadece şarj soketinin orada, e, bir ısınma olduğunu söylemişti. Ben de ona istinaden iki yüz liraya aldım arkadaşlar. E, getirdim. Bende aynısı vardı arkadaşlar bu cihazın. Bendeki ekranı kırık olan, e, çalışır durumda olan anakartı buna taktım. Bu cihazın ekranı da görmüş olduğunuz gibi çok temiz. O anakartı buna taktım ve hiçbir sıkıntı olmadan çalışıyor şu an. Şimdi arkadaşlar almış olduğum bir diğer cihaz ise Samsung Galaxy Grand Neo. Bu cihaz arkadaşlar, e, tamamen arızalı bir şekildeydi. Zaten ekranı kırık olduğunu düşündüğü için satmış adam bana. Ama tam aksine ekranı sağlam, anakartı bozuktu. Bende ise ekranı kırık bir cihaz vardı. Onun anakartını aldım, buna taktım arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi sağlam. Şu cihazı ise arkadaşlar aldım. Ee, bunu da yüz liraya almıştım. Bunu şu an hala yapmadım. Arızalı bir şekilde duruyor. Bir sonraki cihazımız ise arkadaşlar Samsung Galaxy J beş. Bu cihazın da anakartı arızalıydı arkadaşlar. Anakart değişimi yaptım. Şu an hazır durumda çalışıyor. Şimdilik arkadaşlar, e, cihazların bu kadarını gösterdim. Görmüş olduğunuz gibi şu üç cihaz pazardan almış olduğum. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Ee, bu cihazları toplam ne kadar aldım? Mesela şu üçünü örnek verirsem. Şunu tahminimce yüz elli lira falandı. Şu da yüz. Şunu da elli liraya falan almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Bunları önceden almıştım çünkü. Yani toplam üç yüz lira diyelim. üç yüz liraya bu üç cihazı aldım. Elimdeki malzemeleri değerlendirip, e, üçünü de çalışır duruma getirdim. Gayet de güzel çalışıyor arkadaşlar. Bu tür videoların devamı için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.